Merhabalar, bugünkü deneyimizin ismi yükselen su ve havanın önemi. Önemi de diyebiliriz. Tabağımızda evde bulunan renkli bir sıvı içecek, herhangi bir şey olabilir ya da parmak boyalarıyla, gıda boyasıyla renklendirdiğimiz suyu dökebiliriz. Mumu sabitlememe gerek yok çünkü benim mum büyük olduğu için hemen koydum ve üzerini yakıyorum. Ee, yandıktan sonra yanmayı sağlayan neymiş bir bakalım. Kavanozumuzu ters yavaş yavaş indirelim. Birdenbire indirince olmuyor. İndirdik ve mumun yavaş yavaş söndüğünü ve alttaki suyu da çektiğini gözlemledik. Mum neden söndü? Çünkü hava olmadığı için kavanozun içindeki hava bitene kadar önce bir yandı, daha sonra söndü ve söndükten sonra da içerideki
Basınç düştüğü için
suyun yükselmesine sebep oldu ve suyu da yükseltmiş olduk. Ayrıca bu deneyi nasıl yapabiliriz? Farklı bir şekilde tabağın içine bir şeyler saklayarak, ben küçük bir mısır tanesi attım ya da bir madeni para olabilir ama bardağın ya da kavanozun kenarına gelmemesine dikkat edin ilk yaparken. Ve daha sonra su çekilince oradan sakladığımız şeyin görünmesi çocukları mutlu edecektir. E, bulmuş olacaklardır. Bu da eğlenceli hale getirebilir deneyimizi. İyi seyirler, hoşça kalın.